Merhabalar, az malzemeli, pratik ve lezzetli çilekli turta tarifi paylaşımı için sizlerleyim. Hamur için gerekli malzemeler: 100 gram lor peyniri, 120 gram elenmiş un, 70 gram tereyağı. Üzeri için gereken malzemeler: 200-300 gram çilek, 1 tatlı kaşığı mısır nişastası, 3 tatlı kaşığı veya arzuya göre şeker, 1 yumurta akı. Elenmiş un, rendelenmiş tereyağı ve lor peynirini karıştırıp iyice yoğurduktan sonra buzdolabına alıyorum. Çilekleri doğrayarak ince bir tabağa alıp üstüne nişasta serpiyorum. Hamuru ince açıp kenarlarını boş bırakarak çilekleri ortaya dizdikten sonra üzerine şeker serpiyorum. Biraz bastırarak kenarlarını katlıyorum. Üzerine yumurta akı sürüp önceden 180 derecede ısıtılmış fırına 20-30 dakika pişmesi için koyuyorum. Çilekli turtamız yenmeye hazır. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.